Bu İmamoğlu niye çalışmıyor? Erdoğan bize apartman vermiş. Uçak vermiş Erdoğan bana niye yaptı? yirmi sene emekliyim mi? Yedi buçuk yan maaşı alacağım o. Bu İmamoğlu da yeni Kemal Kılıçdaroğlu çıkardı ama İmamoğlu çıkarıyor. Ya bu millet niye İmamoğlu'la uğraşıyor ya? Babam oğlu değildir. Ekmeği de oynamasa adam çocuğu yeni, yeni, yine daha yeni işe girmiş. Ne bu İmamoğlu ne yapmış ya? Ayıp diyorum, ayıptır ya, çok ayıp ya. Bu millet var ya dengesiz de dengesiz de. İmamoğlu'da uğraşıyoruz. İmamoğlu'da niye uğraşıyoruz ya? Kemal Kılıçdaroğlu çıkardı ama İmamoğlu çıkarıyor. Ya utanmıyor bu insanlar ya. Millet de oynama oynama. Erdoğan bak bak yirmi sene emekli mi? Yedi buçuk alayım. Hani bana niye verdi bana? Ben çalıştım, elimi terine çalıştım. Çap hastanesi çalıştı, emekli oldu. Kemal Erdoğan bize ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Dairede oturuyor, villada oturuyor, yiyor, içiyor. Fakir ayaklar dibinde gidiyor ya. Beni la, şartım basma dedi. Ağzımı açmasın dedi. Hayır.